Milyonlarca insanın gönlünde taht kuran iş insanı Burak Özdemir, geçmiş yıllarda yaptığı Filistin bayrağını resmettiği videoyu yeniden paylaştı. Video yeniden gündem olurken İsrailli fenomenler Özdemir'e tehdit yağdırmaya başladı. C Z N Burak ise tehditlere boyun eğmeyeceğini açıkladı. Dünya, İsrail-Filistin hattındaki savaşı yakından takip ediyor. yirmi günü geride bırakılan savaş, Türkiye'nin de ilk gündem maddeleri arasında yer alıyor. Siyasiler ve ünlü isimler Filistin'e destek paylaşımlarını sürdürüyor. Bu isimlerden biri de iş insanı Burak Özdemir oldu. Restoran zinciri bulunan Özdemir, C Z N Burak ismiyle tanınıyor. Milyonlarca vatandaşın gönlünde taht kuran Özdemir, sık sık yardımlarda bulunuyor ve binlerce vatandaşın hayatına dokunuyor. Savaşa ilişkin de duyarlı olan Özdemir, sosyal medya hesabından Filistinliler için destek paylaşımları yapıyor. Öyle ki Özdemir'in desteği son savaşla birlikte başlamadı. Geçtiğimiz yıllarda da yaptığı destek paylaşımları bulunuyor. Bunlardan biri de Filistin bayrağını resmettiği video. Yoğun ilgi gören videoyu yeniden paylaşan C Z N Burak bu kez İsraillilerin hedefi oldu. İsrail medyasında da paylaşılan Özdemir'e tepkiler artarken İsrail sosyal medya fenomenlerinin de tehditler yağdırdığı ortaya çıktı. İşte gelen yorumlardan bazılarını ekranda görüyorsunuz. Burak Özdemir, Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmadığını ve herkes sussa da Filistin için tek başına konuşacağını belirterek şunları söyledi. Kimse konuşmasa da Filistinli kardeşlerim için konuşacağım. Olacak olan olur zaten. Bu zamana kadar kimseye yanlışım olmadı. Hiç kimseden de korkum olmadı. Korkacak bir şey de yapmadım. Allah'tan başka da kimseden korkum yok. Sonra da insanları kırmaktan korkuyorum. Şu an Gazze'de yaşanan insanlık dramı. Bence tarihin en acı olaylarından biri. Ticari kaygılarım ya da başıma bir şey gelecek diye asla buna sessiz kalamam. Şu anda Türkiye'nin en büyük takipçili hesabı bana ait. Burada mazlumların seslerini de duyurabiliyorsam ne ala. Hazreti Ali'nin sözüdür. Bir zulme engel olamıyorsanız en azından onu duyurun. Birileri tarafından hedef gösterilmek vicdanımın önüne geçmiyor. Herkes sussa da, kimse konuşmasa da ben Filistinli kardeşlerim için konuşacağım. Elimden ne gelirse onların yanında olacağım. iki bin yirmi birde Mescid-i Aksa'da Filistinli kardeşlerimle birlikte bir ay boyunca iftar yemeği hazırladık. Binlerce kardeşimizle birlikte orucumuzu açtık. Onların da ne kadar Türkiye'yi sevdiklerinin canlı şahidiyim. Arapça da konuşuyorum ve onlar bizim desteklerimizi kalplerinde hissediyorlar. Bir an önce bu acının dinmesini diliyorum. Ben insanların içine C Z N Burak olarak dahil olmadım. İnsanların içinden C Z N Burak olarak çıktım.
Bana olan saygı ve sevgileri burada yedikleri yemeklerden ve izledikleri videolardan daha fazla. Ben her zaman olduğum gibiyim. C Z N Burak'ın açıklamaları sonrası gerçekten gurur duyduk. Globalleşmiş bir ismin İsrail'e rest çekebilmesi bile dik duruşun en önemli simgelerindendir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam Miraç mucizesinde ayak bastığı mekanlar arasında yer alan Mescid-i Aksa'nın bulunduğu Kudüs, Hazreti Ömer devrinde fethedilerek İslam toprağı yapılmıştı. altı yüz otuz yedi yılında gerçekleştirilen fetih sonrası sulh ve sükunet dönemi başlayan Kudüs'te Hazreti Ömer'in yayımladığı Emanname tarihe geçmişti. Günümüzde İsrail işgali altında kan, gözyaşı ve mezalimlerle gündeme gelen Kudüs'ün İslam ordularınca fethinin ardından Hazreti Ömer'in emannamesinde insanlara zarar verilmeyeceği, ibadet yerlerine dokunulmayacağı, mallarına el konulmayacağı, yerel halka din değiştirmeleri için baskı yapılmayacağı gibi kaideler yer almıştı. Hazreti Ömer'in imzaladığı emannameden sonra şehir Müslümanların idaresine kansız bir şekilde teslim olmuştur. İslam beldesi olarak tam dört yüz altmış iki yıl kansız şekilde yönetilen Kudüs'te Haçlı ordusunun bin doksan dokuzda gerçekleştirdiği işgal sonrası yeniden kaotik nizam hüküm sürmüştü. bin yüz seksen yedide Salahaddin Eyyubi, bin beş yüz on altıda Osmanlı Sultanı Yavuz Sultan Selim Han'ın fethettiği Kudüs ve Filistin coğrafyası Osmanlı egemenliğinin sona erdiği bin dokuz yüz on yedi yılındaki İngiliz işgalinden günümüze kadar yine kan deryasına döndü. Hazreti Ömer'in fethiyle dört yüz altmış iki yıl İslam'ın barış ve güven iklimine giren Kudüs, Yavuz Sultan Selim'in fethiyle de dört yüz bir yıl Osmanlı hakimiyetini yaşadı. İkinci dört asır devrinde de tarihe iz bırakan örnekler sergilendi. Bunlardan bir tanesi Kıyamet Kilisesi hadisesi. Kudüs'teki Kıyamet Kilisesi, içinde Hazreti İsa'nın mezarının bulunduğuna inanılan ve Hristiyan aleminin en mukaddes yerlerinden biri olan Hristiyan mabedini ifade ediyor. Dolayısıyla farklı Hristiyan cemaatleri tarafından bu kiliseye büyük bir önem atfediliyor. Bu öneminden dolayı kilisenin farklı Hristiyan cemaati temsilcileri tarafından paylaşımı ve kullanımı konusunda sık sık tartışmalar yaşanıyor. Osmanlı idaresi zamanında yaşanan bu idari krizi Osmanlı bir fermanla çözüme kavuşturmuştu. İşte o ferman asırlardır olduğu gibi günümüzde de hala geçerli. Ortodoks, Katolik, Ermeni ve Süryani kiliselerinin çekişme yaşayıp kanlı gerilimlere imza attıkları Kıyamet Kilisesi ile ilgili Osmanlı Sultanı üçüncü Mustafa bin yedi yüz elli yedide mukaddes mekanlarda statüko ilan eden bir ferman çıkarmıştı. Bu fermana göre kilisenin temizlik ve bakımı dört Hristiyan mezhebi arasında eşit olarak paylaştırılmıştı. Fermanda mezhepler arasında mekanlar dağıtılırken avluyu temizleme hakkı Ortodokslara, basamakları temizleme hakkı ise Katoliklere verilmişti.
Sultan Abdülmecid'in tahtta olduğu bin sekiz yüz elli iki yılında ise temizlik sırasında bir gün mezhep mensupları siz bizim sevaplarımızı kapıyorsunuz anlayışıyla birbirlerine girince çatışmalar tekrar büyümüş ve bir kişi can vermişti. Sultan Abdülmecid bir ferman çıkararak Kudüs'teki mukaddes mekanlarda yeni bir statüko ilan etti. Kutsal mekanlara ben geleceğim, milimi milimine kimin nereyi temizleyeceğini ben belirleyeceğim. Bundan sonra da bir taşı yerinden oynatan kafasını yerinden oynatmıştır. Biline diye devam eden ferman Kudüs'e ulaşır ulaşmaz kilisenin önündeki meydanda okundu. O sırada bir Ermeni papazı kilisenin ön cephesindeki pencerelerden birini dayadığı ahşap bir merdivene basarak temizlemekle uğraşıyordu. Papaz fermanla derhal aşağı indirildi fakat merdiveni kaldırmak istediğinde engel olunarak müdahale edildi. O günden itibaren Osmanlı'nın ilan ettiği statükonun devamının ifadesi olarak bu merdiven hala aynı yerde tutuluyor. Bugün Osmanlı'nın o zaman belirlediği mezhepler arası paylaşım yürürlükte ve bir buçuk asırlık merdiven pencerede bu statüko kanununun nişanı olarak duruyor. Nitekim Osmanlı'nın gönderdiği uzmanlarla mekanlar yeniden milimetrik olarak paylaştırılmış, bu arada kavgaya neden olan son basamağında Katoliklerin hakkı olduğuna karar verilmişti.
İsrail'in yanında kimler yer alıyorsa herkes bilsin ki biz onların karşısındayız. Şimdi İsrail devlet terörü uygulamıyor ve onunla beraber hareket edenler devlet terörü uygulamıyor. Benim ordumu işgal gücü olarak gösteremezsin. Bu ahlaksızlığın daniskasıdır. Edepsizliğin daniskasıdır. Eğer işgal varsa o sizin maharetinizdir. Siz bulunduğunuz yerlerde sadece işgalle kalmadınız. Bulunduğunuz yerlerde işgal kuvvetleri olarak binaları kendi içinden tünellerle açmak suretiyle oralarda adeta sorgulama hücreleri kuracak kadar alçaksınız.